Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları sizlerle beraber bir analiz edelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin'de otuz dört bin dolardan kırk iki bin dolara sert bir sıçrayış geldi. Kurumsallardan alım geldiğini de söyleyebiliriz. Zaten balina hareketlerini de inceleyeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Bitcoin'de, Ethereum'da neler oluyor? Bunların hepsini inceleyelim. Piyasa analizlerimizi yapalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi otuz bin dolardaki desteği bekliyorduk. Fakat Bitcoin'de sert bir alımdan kendisini yukarı attı. Bunların hepsini analiz edelim şimdi isterseniz. Bitcoin analizimizden videomuza başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bitcoin'de arkadaşlar baktığımız zaman güncel fiyatın kırk iki bin beş yüz dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. kırk üç bin sekiz yüz yedi dolarda arkadaşlar bir direnç noktamız vardı bildiğiniz gibi. otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolarda da destek noktamız olduğunu daha önce sizlere söylemiştim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir ve otuz dört bin sekiz yüz elli dört dolar arasında belirli bir süre akümüle olduğumuzu söylemiştim. Hemen şuradan da işaretleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi bir Ocak'tan beridir bu aralıkta akümüle oluyorduk ve Bitcoin arkadaşlar ya yukarı atacaktı kendisini ya aşağıya atacaktı. Bu tercihini yukarıdan yana kullandı. Kurumsal yatırımcılardan da alımlar geldiğini söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman birçok arkadaşımızı şimdi bu yükseliş heyecanlandırdı. Fakat şunu söyleyebilirim sizlere. Burada baktığımızda kademe kademe Bitcoin'de düşüşlerin geldiğini sizlere söylemiştim daha öncesinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane desteği hep beraber kırmıştık ve daha sonrasında burada da arkadaşlar belirli bir süre akümüle olduğunu söyleyebilirim. Birçok arkadaşımız da sormuşlar hocam akümüle olmak ne demek diye, dinlendiğini diye söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Yani Bitcoin'in belirli bir destek ve direnç arasında stabil hareketler seyretmesine akümüle olmak diyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi dört adet direnci aşağı yönlü kırdığını görüyoruz. Özellikle altmış dokuz bin doları gördüğünden beridir ve baktığımızda arkadaşlar şu anda sadece bir mum attığını görüyoruz. Grafiğimizi biraz daha yaklaştırayım sizlere ve baktığımızda şu sert mumda arkadaşlar özellikle dört Şubat'ta gelen şu sert alım mumunda gördüğünüz gibi otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolardaki direnci kırdı ve üzerinde tutunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle haftalık kapanışta baktığımız zaman da gördüğünüz gibi haftalık kapanışı üzerinde gerçekleştirdiğini de görüyoruz. Bir günlük grafiğimizi alalım hemen tekrardan. Fakat arkadaşlar bu yükseliş yalancı yükseliş mi yoksa gerçekten piyasa artık tam anlamıyla tekrardan boğa sezonuna mı giriyor? Bunu grafiklerle yorumlayalım. Bollinger bandında baktığımızda arkadaşlar Bollinger'in üst bandına bir iğne attığını gözlemliyoruz ve Bollinger'in üst bandından geri aşağıya düştüğünü gözlemliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bitcoin uzunca bir süre Bollinger'in orta bandı ve alt band arasında akümüle oluyordu arkadaşlar. Özellikle burada baktığımızda da arkadaşlar yedi Ocak'tan beridir neredeyse Bollinger'in alt bandı ve orta bandı arasında fiyatın seyrettiğini gözlemliyoruz ve üst banda en sonunda dokundu mu? Dokundu arkadaşlar. Evet, Gördüğünüz gibi iğneyi milimetrik olarak buraya attığını gözlemliyoruz. Bollinger'in üst bandına ve buradan da tepki aldı. Tekrardan aşağı yönlü düzeltmesi başladı. kırk iki bin dört yüz dolar seviyesinde şu anda. Burada takip edilmesi gereken iki nokta kırk üç bin sekiz yüz yedi dolardaki direnç noktası ve otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolardaki destek noktası. Bir günlükte arkadaşlar zaten M A değerleriyle baktığımızda şu anda tam anlamıyla bir yükseliş geldiğini göremiyoruz. Baktığımızda arkadaşlar şuradan hemen sizlere bu grafiklerin ne anlama geldiğini söyleyeyim. Bildiğiniz gibi M A elli değerimiz beyaz olan değerimizdi ve M A yüzü ve iki yüzü aşağı yönlü kesmişti arkadaşlar. Ve bu kesme işleminden sonra da fiyatta sert düşüşler gelmişti. Şu anda baktığımızda M A yüz değeri de arkadaşlar M A iki yüzü aşağı yönlü kesmeye doğru ilerlediğini gözlemliyoruz. Bu da fiyat yükselişinin bizlere yanıltıcı olabileceğini gösteren bir etmen. Özellikle M A yüzü M A iki yüzü aşağı yönlü kesmesinde de fiyatsal düşüşler gelebilir. Bundan dolayı temkinli olmamız gerekiyor. Sizlere pozisyon kapatın şeklinde bir şey söylemiyorum. Fakat temkinli olun arkadaşlar. Bunu özellikle istiyorum sizlerden. Stop koymayı birçok videoda anlatmıştık sizlere. Stoplarınızı koyun ki yarın bir gün mağdur olmayın. Fiyat sert bir şekilde aşağıya düşerse. Çünkü bu hareketler arkadaşlar sazan avlama adı da veriyoruz. Fiyatı böyle yükseltiyorlar. Daha sonrasında herkes piyasa boğaya döndü, yukarı yönlü gidiyor anlamında tepeden giriyorlar ve daha sonrasında fiyatı tekrardan aşağıya çakma ihtimalleri bulunuyor. Bundan dolayı da özellikle temkinli olun. Özellikle söylüyorum, altcoin'lerde de Bitcoin'de de temkinli olmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi M A elli değeri daha tam anlamıyla yönünü yukarı çevirdiğini söyleyemeyiz. M A elli değerinde şu anda hala arkadaşlar yönü aşağıya doğru bakıyor. Yani bir günlükte yönümüz yukarı dönmedi. Aksine M A yüz de M A iki yüzü aşağı yönlü kesmeye doğru ilerliyor. Bundan dolayı da bu yükselişin sahte olabileceğini, yani kesinlikle sahte bir yükseliştir demiyorum. Fakat sahte bir yükseliş olabileceğini de özellikle aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Bir de arkadaşlar Bitcoin'de Stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I'da da şu anda doksan değerinin üzerinde K ve D değerinin bulunduğunu gözlemliyoruz. Şuradan da işaretleyeyim sizlere hemen. K değeri gördüğünüz gibi arkadaşlar yönünü paralele çevirdi. Şu anda D değerini aşağı yönlü kesmesi bir fiyat düşüşüne bakıyor. Buradan da stokastik R S I'dan da destek aldığımız zaman arkadaşlar analizimize hem M A yüzün M A iki yüzü aşağı yönlü kesmesi hem de arkadaşlar stokastik R S I'da K değerinin D değerini aşağı yönlü kesmesi ve M A ellinin yönünü yukarı çevirmemesi de arkadaşlar bizlere fiyat yükselişinin yanıltıcı olabileceğini gösteren etmenler. Yani şu anda siz arkadaşlar hocam Bitcoin'e tam anlamıyla giriş yapar mısınız derseniz ben şu anda bu fiyatlardan tam anlamıyla giriş yapmam. Arkadaşlar benim yükseliş yönlü beklentimin tamamlanabilmesi için şu kırk yedi bin dolardaki direnci bir aşması gerekiyor ve elli bir bin dolara doğru yol alması gerekiyor. Şu M A elli değerinin de yönünü yukarı çevirmesi gerekiyor. M A yüzün de biraz yukarı dönmesi gerekiyor ki M A iki yüz aşağı yönlü kesmemesi gerekiyor.
Bundan dolayı arkadaşlar benim şu anda pozisyon aldığımı söyleyemem. Zaten altcoin'lerde sermayemin belli bir kısmıyla pozisyon aldığımı Bitcoin otuz dört bin dolardayken bunu sizlere özellikle söylemiştim. Altcoin'lerde belli bir miktar pozisyonlarımı artırmıştım. Hemen Ethereum'a geçelim bir de arkadaşlar. Ethereum'da baktığımızda iki bin sekiz yüz kırk bir dolar kritik bir destekti arkadaşlar ve bu desteği aşağı yönlü kırmıştı. Akabinde iki bin beş yüz on sekiz dolarda aşağı yönlü kırmıştı. Fakat daha sonrasında iki bin beş yüz on sekiz dolar arkadaşlar burada mekik dokuyarak yavaş yavaş yukarıyı deneye deneye yukarıyı kırdı arkadaşlar en sonunda ve iki bin sekiz yüz kırk bir dolardaki kritik desteğin üzerine kendisini attığını görüyoruz. üç bin elli dolarda şu anda Ethereum, fakat tüm zamanlar zirvesinden hala çok çok uzak. Tüm zamanlar zirvesi bildiğiniz gibi dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolar seviyelerindeydi ve hala tüm zamanlar zirvesinden çok çok uzak olduğumuzu gözlemliyoruz. Yaklaşık olarak bin sekiz yüz dolar hala altındayız tüm zamanlar zirvesinin. Hemen bir de Bitcoin'in dominansına bakalım arkadaşlar. Dominansta düşüş geliyor aksine. Bitcoin'den pozisyon çıkışları olduğunu söyleyebilirim. Altcoin'lerdeki fiyat yükselişlerinden dolayı altcoin'lere paranın biraz aktığını söyleyebiliriz. yüzde kırk bir nokta doksan dörtte dominansımız şu anda, yüzde kırk nokta yirmi beşte de altcoin'lerin fiyatlanmaya başlayabileceği bir kritik bir destek olduğunu sizlere söylemiştim. Hemen bir de altcoin market cap'e bakalım. Dominansta düşüş gelir de altcoin market cap'te yükseliş gelmez mi diyelim arkadaşlar. Dominansta gördüğünüz gibi bir düşüş geldi ve altcoin market cap'te de akabinde yükselişler geldi. bir trilyon doların psikolojik bir direnç olduğunu söylemiştim ve bu direnci arkadaşlar gördüğünüz gibi zorladı zorladı zorladı, altında çok kalmadığını görüyoruz ve tekrardan kendisini üzerine attı. bir trilyon yüz on milyar dolar seviyesinde şu anda altcoin market cap'in olduğunu görüyoruz. Zaten piyasaya baktığımızda da komple yeşil olduğunu görüyoruz. Shiba gibi bazı coinlerde koyu yeşil olduğunu, Q N T gibi coinlerde koyu yeşil olduğunu görüyoruz. X R P gibi coinlerde de güzel yükselişler yaptığını Dogecoin'den beraber gözlemliyoruz. Fakat günün yıldızı arkadaşlar Shiba oldu. Shiba'da yüzde yirmilik bir artışa imza attığını gözlemliyoruz. Dogecoin'i market cap olarak geçtiğini de söyleyebilirim sizlere. Korku seviyesine baktığımızda insanların tekrardan piyasaya balıklama girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Geçen hafta yirmi puandaydık, ekstra korku seviyesindeydik ve dün arkadaşlar otuz yedi puana kadar yükseliş gelmişti. Çünkü Bitcoin artıyor. Bitcoin artarken bildiğiniz gibi arkadaşlar herkes tepeden almak için böyle bir cesarete geliyor. Açgözlülük seviyemiz gitgide artıyor. Fakat biz alımlarımızı ekstra korku seviyesindeyken yapmamız gerektiğini sizlere söylemiştim. İnsanların açgözlülük seviyesi artmaya başladığında da bizler tam tersine pozisyon kapatmaya başlıyoruz. Çünkü açgözlülük belli bir yerde patlıyor ister istemez ve bugün baktığımızda da kırk beş puana kadar yükseldiğimizi ve ekstra korku seviyesinden normal korku seviyesine geldiğimizi gözlemliyoruz. Coin Market Cap'ten de bir bakalım. Komple Market Cap'i iki trilyon dolara tekrardan yaklaştırdığını görüyoruz. bir trilyon dokuz yüz elli yedi milyar dolar seviyesinde şu anda komple market cap.
Ve Bitcoin sekiz yüz yedi milyar dolara kadar market cap'ini taşıdı. Hala daha o beklediğimiz bir trilyon dolardaki direncini Bitcoin market cap olarak aşamadığını görüyoruz. üç yüz altmış yedi milyar dolarda da Ethereum'un market cap olduğunu ve Ethereum'un piyasa dominasyonunun yüzde on sekiz nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Balinalar neler yapıyor peki arkadaşlar? Bu bizler için çok çok önemli. Balinaların neler yaptığını gözlemleyelim bir de. Baktığımızda arkadaşlar yirmi milyon adet X R P'nin şu anda Bithumb borsasından bilinmeyen bir cüzdana gönderildiğini görüyoruz. Ciddi bir X R P alımı var gördüğünüz gibi. Zaten X R P'nin bugünkü sert yükselişinde de bu alımların etkisi olduğunu da sizlere söyleyebilirim. X R P'de de yüzde on ikilik bir yükseliş geldi gördüğünüz gibi. Çok ciddi alımlar var. yedi bin sekiz yüz doksan altı adet Ethereum'un da arkadaşlar bazı balinaların da bilinmeyen cüzdandan borsalara coinlerini göndererek bu fiyat yükselişini kaçırmak istemiyorlar ve bu fiyat yükselişinde paralarını nakite dönerek arkadaşlar bilinmeyen cüzdanlarına çekiyorlar. Yani soğuk cüzdanlarına çekiyorlar. Gördüğünüz gibi on yedi milyon adet A G I isimli coin'in de arkadaşlar KuCoin borsasından bilinmeyen bir cüzdana, soğuk cüzdana çekildiğini gözlemliyoruz. Burada baktığımızda asıl önemli olan parasal dönüşlerin olması. Yani Bitcoin'de, Ethereum'da ve kripto paralarda şu anda satım işlemi gerçekleştiren balinalar da var. Bu yükselişin sahte bir yükseliş olduğunu düşünen balinalar da var. Bundan dolayı paralarını bu yükselişte nakite dönüyorlar ve soğuk cüzdanlarına çekiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç buçuk milyon adet Mana Coin'in de bilinmeyen bir cüzdandan yine nakite dönmek için Binance borsasına gönderildiğini gözlemliyoruz. Piyasada biraz daha yükseliş gelirse balinalar nakite dönme taraftarı olduğunu görüyoruz arkadaşlar hep beraber. Bir de piyasanın önemli haberlerini inceleyelim. Bitcoin fiyatı Kasım'dan bu yana ilk kez elli günlük ortalamasının üzerine çıktı. Haberin detaylarına baktığımızda da arkadaşlar Bitcoin fiyatı Kasım'dan bu yana ilk kez elli günlük ortalamasının üzerine çıktı. Detaylarına baktığımızda altmış dokuz bin dolar seviyesinin tespit edilmesinin ardından başlayan sert düşüşle otuz üç bin dolar seviyelerini test eden Bitcoin fiyatında toparlanma yeni haftada da devam ediyor şeklinde bir haber arkadaşlar. İnsanlarda yani FOMO dalgası yaratan haberler tekrardan piyasaya çıkmaya başladı. Yani insanları şu anda tekrardan yönlendirmeye çalışıyorlar. Piyasa yükseliyor, bu fırsatı kaçırmayın şeklinde. Fakat biz her zaman temkinli olmayı elden bırakmıyoruz. Stoplarımızı koymayı elden bırakmıyoruz. Piyasa yükselişli görünebilir fakat bu yükselişin bir düşüşü de gelebilir. Tekrardan yükseliş devam da edebilir. Yani iki ihtimali de bildiğimizden dolayı arkadaşlar az önce Bitcoin analizimizde de anlattığım gibi arkadaşlar benim burada elli günlük ortalamanın yönünü hala yukarı çevirmemesi, yüz günlüğün iki yüz günlüğü aşağı yönlü kesmesi ve K değerinin şu anda zirvede olması beni biraz korkutan etmenler olduğunu söyleyebilirim. Analistler Bitcoin fiyatının şu seviyeleri koruyabilmesi halinde yeni hedefinin kırk altı kırk yedi bin dolar aralığı olabileceğini belirtiyorlar. Zaten bizim de baktığımızda direncimizin arkadaşlar ana direncimizin kırk yedi bin dolarda bulunduğunu görüyoruz. Bitcoin'de kırk yedi bin dolara aşacak güç var mı? Bunu ilerleyen zamanlarda gözlemleyeceğim ben de sizlerle beraber arkadaşlar.
Kısa pozisyonların kapatılmasını Bitcoin fiyatını yukarı taşıdığını belirten Mark Newton önümüzdeki dönemde Bitcoin için yeni bir hareket bandının gelebileceğini, kırk beş bin elli bir bin arasında yüz puanda bir yükseliş olacağını söylüyor arkadaşlar Mark Newton. Bundan dolayı da dediğim gibi biz tabii kendi analizimizi kendimiz yapmamız gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar kimseye körü körüne güvenmememiz gerekiyor. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda da Ethereum fiyat analizi büyük bir dirence aştı. Sırada ne var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ethereum'da zaten iki bin sekiz yüz kırk bir doların kırmızı olarak işaretli olduğunu ve önemli bir direnç noktası olduğunu sizlere söylemiştim. Ethereum'u ayakta tutan bir direnç noktası iki bin sekiz yüz kırk bir dolar. Ethereum'da Bitcoin gibi yükseliş ivmesi kazandı ve üç bin dolarlık direnci aştı şeklinde bir haber olduğunu görüyoruz. üç bin dolarlık direnci aşması ama arkadaşlar çok cüzi bir miktarda aştı. Yani üç bin altmış dolarda şu anda tekrardan düşmeyeceğini dediğim gibi hem altcoin'lerin hem bitcoin'lerin garantisi yok. Özellikle bazı arkadaşlarımız hocam Bitcoin'de siz otuz bin dolar bekliyordunuz fakat Bitcoin tekrardan yükseldi şeklinde bana da arkadaşlar bir serzenişleri var. Arkadaşlar dediğim gibi hiçbirimiz burada kahin değiliz. Yani fiyatların tam anlamıyla nereden döneceğini bilemeyiz. Fakat dediğim gibi daha önceki videolarımızda Bitcoin'deki bu büyük düşüşün geleceğini tahmin etmiştik ve otuz üç bin dolar seviyelerine kadar Bitcoin'in düştüğünü de görmüştük arkadaşlar. Özellikle şuradaki mumda arkadaşlar dikkat ederseniz bizim otuz bin yedi yüz altmış bir dolar ve otuz dört bin sekiz yüz elli dört dolar arasındaki noktaya sarkmıştı Bitcoin. Yani hiç sarkmadı dersek yalan olur. otuz iki bin sekiz yüz seksen yedi dolara kadar test ettiğini görüyoruz. Arkadaşlar piyasa ile ilgili şu anda dediğim gibi umutlanmak için biraz erken. Biraz daha önümüzü görmemiz gerekiyor. Özellikle arkadaşlar şuradaki sert alım mumunun bir kurumsal firma tarafından yapıldığını düşünüyorum ben. Dediğim gibi bir FOMO dalgası oluşturulmaya çalışılıyor. Zaten buradaki sert yükseliş mumunda fiyat kırk iki bin dolara kadar yükseldi. Daha sonrasında arkadaşlar şu anda tekrardan bugün kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Bitcoin'in bir düzeltme hareketi yapıyor. Bu kadar sert yükselişlerin bir düzeltmesi er geç gelecektir. Bundan dolayı da arkadaşlar dediğim gibi temkinli olun, temkinli olun, temkinli olun. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar sizlere. Bugünkü piyasa analizi videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımızda pazartesi, çarşamba ve cuma günleri videolarımız geliyor. Hafta sonlarında da dinlenmeyi tercih ediyorum genelde. Fakat dediğim gibi acil durumlar olduğu zaman bu hafta sonu şehir dışında olduğumdan dolayı arkadaşlar acil durum videosu gelemedi. Fakat bundan sonrasında arkadaşlar şehir içinde olduğum süreçlerde acil durum videolarına da hız vermeye devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi Bitcoin'in fiyatı yükselmiş olabilir. Fakat sizlere habersiz bırakmak istemiyorum hiçbir zaman. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.